Arkadaşlar merhaba, bugün Clash Royale oynuyorum. Oyun gemisi hesabının içerisindeyim. Lig kasmaya kaldığım yerden devam ediyorum. 3.9 iksir bedeline sahip şöyle bir desteğiyle oynayacağız. Dükkanın en alt tarafından içerik üreticisine destek kısmına da oyun gemisi yazmayı unutmazsınız. Ve bu şekilde bana da güzel bir destekte bulunabilirsiniz. İlk önce şu ustalıkları buradan almak istiyorum. İki tane ustalığımız var. Bir önceki videolarımızda Altın Şövalye ile oynamıştık. Onun ustalığı gelmiş. Bir de muhafızların ustalığı var. Onu da alayım. Altın. Yani orada parlayacağına, yanıp söneceğine alayım en azından. Şimdi ben bugün ilk kez Topçu Birliği ile oynayacağım diyebilirim arkadaşlar. Ona bir yükseltme yapalım ya. 14. seviyeye gelsin. Benim kule seviyeme yetişsin en azından. İlk maçın startını verdik ve rakibimizi de bulduk. Profili de zaten default gibiydi. Şöyle Dart Goblin'i ile takır takır vurayım. Ya destenin mantığını bilmiyorum. Sizinle birlikte ilk kez oynayacağım. TV Royale'den gördüm, aldım. İçerisinde sadece Dart Goblin'i evrimleştirdim. Normalde fişekçi evrimliydi orada. Böyle bir değişiklik yaptım. Hatta bu İskelet Kral yerine de Goblin Stein'i almak istedim de salla dedim ya. Bu destenin böyle orijinalini bozmayayım. İskelet Kralı hem alan hasarlı hem de şu diğer kartlarla birlikte kombinlenebilir. Çok iyi. Bastım yeteneğe. Gelmedi ama. Evet, gelmedi. Şimdi destenin mantığını tam olarak bilmiyorum arkadaşlar ama birlikte değerlendirip göreceğiz. Topçu Birliği bu arada. Abi çocuk oku yanlış atmış bu arada ama gene de kuleye vurdu sanırım. Evet, vurmuş. Oo. Çok güzel hasar. Bütün atağı yaptıktan sonra en geriden İskelet Kral mı çıkılıyor acaba? Aa, Topçu Birliği vardı ya. Unuttum ama vuruyormuş gene. Bayağı vururmuş. Şöyle destekleyeceğim bir tık. Bastım yeteneği Acun Bey. Lan gerçi Topçu Birliği bunu indirirdi bu arada da. Neyse. Düşesin şeyi bitti. Enerjisi bitti. Çok güzel. Tamam. Şöyle bıraktım. Şimdi sürekli olarak baskı halindeyim. Bir de buna kart atması gerekecek. Silahşörü atacak büyük bir ihtimal. Yok, hiç alakası yok. Abi Dart Goblin'i atayım. En azından o bir atağa kalksın. Okları var gerçi ama. Şöyle yaparsak. Şuradan da bıraktım bunu. Oklarını madem çıkarttın ama Valkür'ü var. Yetişti mi? Yetişmedi. Abi saplıyoruz sağ taraftan. Evrimli Valkür attı. Sağlı sollu çok güzel hasar verdik. Şöyle gel.
Vurdu. Şöyle şu topçuyu değerlendirmek istiyorum diyecektim de. Yine de değerlendiriyoruz. Ulan ikidir şu iskelet ordusu bizi bitirdi ya. Vallahi. Okları da zamanında yetiştiremiyorum iksirden. Şöyle gel. Şöyle atayım, hiç kuleye vurmasın ya. O çok vurur yoksa. O iyi bir de dondurma attı da tam atamadın ya reis. Ben burada iskelet kralı yanlış kullanıyorum. Fişekçi bence bu desteden çıkartılabilir. Erken attın lan. Diamond oğlu. Okları çok güzel zamanlamada atıyorsun sen. Abi şu iskelet ordusu yeter artık. Tekrar bir hata kalkacağım. Bayağı ileri götürdü bizi şu anda bu hamle. Evet, okları sola attıysan Dart Goblin'i kulede. Aldı mı orayı? Vallahi aldı. Zehirliyor hala şu anda. Adamsın lan Dart Goblin'i. Çok güzel iş çıkartıyor bu arada Dart Goblin'i. Bayıldın dayı. Bir sonraki maç. Mega Şövalye efsanevi yapmış. Kesin oynuyor. Birinci sıraya koymuş hem de. Gel. Şöyle atağa da kalkmak istiyorum. Oha! İkinciyi bile vuramadı lan. Gerek var mı? Var. Şöyle yapacağım. Tamam o gitsin ya. Kule zaten Dart Goblin'le vuruyor galiba. Aynen bir tane vuruyor Dart Goblin ama ikinciye vuramıyor. Şimdi bir hata kalkabiliriz. Bak bu iskelet kralın çok büyük çalıştırabiliriz ya şu anda. Şöyle atacağım. Okları da atacağım üzerine. Lan tam da zamanlamasında çıktı ha. Tamam çok iyi. Sağ destek ver abla. Yok bana mısın demedi. Çok iyi oldu bu. Lan topçu birliği var ya. Gavura vurur gibi vuruyor yeminle. İskelet kralı çok boş kullanıyorum ya. Sığdıramadım bir türlü bir yerlere. Çok mu önden bıraktım? Evet. Vuracak mısın? Ya. Neyse sağlık olsun. Gel.
Oy, <laughs> aşırı keyifli. Aşırı aşırı keyifli bu arada biniciye karşı. Saldım. Şimdi ya alan hasarlı yine aynı taktiği yapacağım. Şöyle hem de kuleye vuracağım. Adam da benim gibi topçu birliğiyle oynuyor. Çok güzel. Dart Goblin'i boşa gitti çocuğun. Dart Goblin'i çalışıyor. Evrimli Dart Goblin'i çalışıyor. Hala yaşıyor orada. Çok iyi. Zehirledi bir de onu. Fişekçi vur fişekçi. Abi izliyor fişekçi resmen. Soldan mükemmel hasar verdik. Sen bir dur bakayım reis. Tamam, o çok vuramaz zaten. Sağ tarafın içinden geçti. Adamsın lan Dart Goblin'i. Bayıldım Dart Goblin'le ya. Zaten reisti. Hani double reis oldu bu sefer. Galp. Sonraki maç. Killer'ı bulduk. Killer'sa tehlike. Topçu birliğini sevdim ben bu arada ya. Güzel iş çıkartıyor. Şu anki kullandığım deste de bayağı iyi. Şimdi size YouTuber taktiği yapayım mı arkadaşlar? Sizce nasıl? İşe yarıyor mu bu destede? Şu an gördüğünüz kadarıyla. Deste ikiye bölünmeli bir deste olduğu için aslında bu destenin içerisinde ben söylemeyi unuttum. Duvar yıkıcılar vardı. Evrimli duvar yıkıcılar da onu da çıkarttım ben. Abi şu iskelet kralı bıraktım. Duvar yıkıcıların da evrimine ihtiyaç var. Markette şu anda yok arkadaşlar. Aslında videonun öncesinde baktım ben. Saldım. Bastım yeteneği de Acun Bey. Kuledeyiz. Süper. Vur oğlum. Adam gibi adam. Çok ciddi hasar çıkarttı. Top arabası da bayağı iyi. Gel böyle. Diğer kule görmedim. Evet. Saldım.
Lan ne silahşörmüş be. Tomruğu var. Şimdi tomruğu bir tarafa atacak. Diğer tarafa iş çıkartırabiliriz. Tamam, attım hemen o tarafa doğru. Bir de alev topu atıyor. Bak. Çok güzel. Bastım yeteneğe. Abi yine yakaladık. Abi yakaladık. Çocuğun uykusu geldi. Böyle çıkayım ben ya ta. Sal artık kanki. Bitti gitti o. Dart Goblin'e bak. Aynen aynen. Alır mı orayı? Bak. Saplarım bunu. Yapma onu bak. Aldım. Bak saplarım. Yapma yapma. <laughs> Sonraki maç. Oha. Bu da Mega Şövalye efsanevi yapmış. Oklar ve Mega Şövalye. Şöyle gel. Bir tık sola attım ya. Abi topçu birliğine güvense miydim? Topla birlikte. Neyse bunun şeyi de oldu en azından. Şöyle destekleyeceğim. Ya. Yarasalar çok kötü oldu be oğlum be. Sağdan vurur muyuz? Vuracağız da az vuracağız. Oy. Mega Şövalye var ya. Sağlam hasar çıkartıyorlar bu arada. Katman da var. Güzel. Çocukta yok yok. Gel. Bu arada tek başına alıyormuş. Tamam. Öğrendiğimizde iyi oldu. Topçu birliği var ya. Habire böyle çer çöp kartları atıp atıp duruyor şu anda. Bir dakika. Tamam. Onu indirdin. O zaman geriden başlayabiliriz. Tamam. Olur. Tamam. Saldım şunu şöyle. Şunu da saldım. Top kulede. Çok iyi. Sağdan deldik seni dayı. Aynı zamanda soldan da güzel hasar çıkarttık. Aynen gel.
Şöyle gel bakayım. Oo! Bütün tuşlara basıyor şu anda. Bütün tuşlara bastı. Abi şu zehirliyorum orayı. Gel böyle. Lan Dart Goblin'e bir baksana. Oğlum neler yapıyor o çocuk orada. Abi kuleye vuruyor bir de bak. Oğlum insan gibi iş çıkartmadı Dart Goblin'i var ya. Adamı delirtmiştir bu arada. Net söylüyorum, delirtmiştir. Bayıldın. Sonraki maça da bağlandık. Bu arada 7. liginde ilk maçı. Kapıları açtık arkadaşlar. Tamam, başlarız. Abi ben şöyle sağdan biraz yüklenebilirim gibi geliyor bana. Kıvılcım attıysa benim böyle bir hakkım var gibi geliyor. Oo, ne diyorsun lan? Bu kötü oldu. Bir dakika, onu saldım ya. Bir tane vuracak o. Çok kötü oldu lan bu. Kıvılcımdan yedik bir tane. Maalesef yedik. Ama iksir karımız var. Şöyle başlayacağım önden. O yediğimiz hasarın bedelini ödettirmemiz lazım.
You're so slow.
Bastım yeteneğe de. Abi hem sağdan hem soldan mükemmel gittik bu arada. Dart Goblin'e bakın solda. <laughs> Ya kuleyi aldım manyak. Abi tam bir psikopat bu arada. Yeminle tam bir psikopat. Şimdi adamın evrimli şeyi var. KD'si var. Tamam. Bizde topçu birliği var. Çok da hasar yemeyeceğiz oradan. Baksana nasıl vuruyor. Oğlum çok ciddi hasar çıkartıyor lan topçu birliği. Oynamadığıma pişman olduğum kule birliği bu bu arada. Olur. Böyle gel. O da olur.
Yalnız o aynen vuracak ama vurmasın, orayı hiç almasın. Durduk yere adamı umutlandırmayalım. 450 kaldı. 457 canı. Şöyle şuraya doğru gideceğim. Çünkü düşesin şeyi mermisi bitti. Heh. Savunursan zaten atağa kalkamazsın. Reisi saldım. Bu tarafa bak. Üf. Yargımation. Yargımation. Ciddi söylüyorum, Yargımation. Çok iyi. Sonraki maça da bağlandık. Muhafızlar gelseydi iyi olurdu. Şöyle birazcık ölücülük yapayım. Ha, fıçı. İşte bak bu bizi bozar. Fıçı işin dengesini değiştirir arkadaşlar. Şunu direkt atacağım. Fıçıyı çıkarttı zaten. Ya of. Lan bu çok kötü oldu gene ya. Abi o kule gidici mi? Eyvah eyvah. Beni var ya ikidir yarasalar yok ediyor ha. Vallahi ikidir yarasalar yok ediyor. Baksana 777 hileci gibi oldu orası. Vuruyor mu Goblin? Yok. Evet. Ya oyun başlangıcından bu kadar fazla hasar almak gerçekten kötü ya. Üzüldüm şu anda. Oyun direkt gitti ya sanki. Şöyle yapacağım. Fişekçisi var. Saldım. Lan ne yarasaymış be. İyi tamam. Bastım yeteneğe. Çok iyi. Dayı yakalandın dayı. Emmimin oğlu yakalandın emmimin oğlu. Ya mükemmel geri dönüşüm. Bayıltın onu da. Heh. Şimdi solu savunabilir miyiz? Denemesi beleş. Bakacağız. Fişekçi atar diye bekledim de. Alakası yok. Aa bu arada topçu bile tek atıyor değil mi? Doğru doğru. Fişekçi vuramıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Abi şöyle birazcık sağ meyilli attım. Eğer sol giderse bile ne 3 taca doğru gidebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle bıraktım. Çok iyi. Dart Goblin'i çalış. Çalışıyor. Sen mi dur? Abi bitti o iş. İkinci tacı da aldık. Sen oraya alabilirsin. No problem. Fişekçi yapıştırdı oraya. Boşa giden bir Dart Goblin oldu ama olsun. Canımız sağ olsun. O da bizden olsun. Ulan mini Pekka'sı da varmış çocuğun bu arada. Böyle bütün tuşlara bas. Aynen. Son saniye bütün tuşlara basıyor çocuk. Belki alırım diye. Sonraki maça da bağlandık. Oo, adam bütün oynadığı kartları efsanevi yapmış. Profiline de koymuş. Hem silahşör, mini Pekka ve mega şövalyeyi gördüm. Üçünü de fulllemiş çocuk. Bir şey atar mısın? Yarasalar gibi. Güzel. Abi bu videoda İskelet Kralı hiç kullanamadım. Yani kule aldığı oldu bu arada. Etkili kullandığım yerler oldu. Ama genel itibariyle bence bu destenin içerisinde İskelet Kral benim kullandığım gibi kullanılmıyordur diye öngörüyorum. Yeteneğe yetiştiremedim. Evet. Dart Goblin. Yani bir kez daha hayran kaldım şu karta ya. Bir şey atmama gerek yok. O ona tek atar bu arada. Cidden hayran kaldım Dart Goblin'e. Bundan sonraki destelerin içerisinde genel itibariyle evrimli tarafına bir tanesini Dart Goblin'i bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir destekleyeceğim orayı. Sağ maili attım biraz. Lan şu buz büyücüsünü indirin lan abi. Abi yok, sağ tarafta ne oldu da savunabildi? Abi o iskelet çıkartır bizi bitirir ha. Hiç o topa girmeyeceğim. Oklarını kullandı nasıl olsa. Tamam.
Ya da şöyle bıraktım ya, iksirim de oldu. Bak çarpma da attı 3 kağıtçı oraya. Saldım şöyle. Abi komboyu bozmuyorum. Ulan çok hızlı eriyor kartlar bu arada. Yani kulübeyi bile alamadık. Şöyle destekleyeceğim bu sefer. Dart Goblin'i. Çalış koçum. Aa, devi var çocuğun. Silahşörü bindirip gereksiz bir oklar attım. Aa, bu senin bitiş hamlendi bu arada. Evrimi çarpması. Yetiştiremedi. Evet, top kulede. Dart Goblin'i de kulede. İki babayı çalışıyor orada. Adam gibi adamlar. Süper. İşte dislike atma. Seni bir tık bıçtık. Bak. Deldik deldik. Sonraki maça bağlandık. Fırın kartını gördüm lan. Yıllardır kullanmadığım bir kart bu arada. Gel böyle. Diğer kule vuracak mı? Güzel oklar. Durduk yere çocuk ok attı oraya. Beni 4 iksir öne geçirdi şu anda. Bir de biniciden kar etmiştim. Şöyle saldım. Sağ maili attım. Aga nasıl olabildi bu? Allah Allah. Çok ilginç değil mi? Ne attı da savundu? Sadece şeyle mi? Ama gerçi onun sahasındaydık ya. Şöyle bırakacağım. Sonra da atağa kalkacağım arkadaşlar. Saldım. Sola maili bırakıyorum. Tamam. Güzel oklar. Bastım yeteneğe. Eyvah eyvah. Dayı gittin dayı. Şu yarasalar var ya, bugün başıma ne bela oldu ya. Sola aldık. Bravo mu?
Hem binici hem domuz binici kullanıyor. Binici hem de kraliyet domuzları kullanıyor. Ben şurayı da bir alayım. Tamam. Şimdi evrimli muhafızları olabilir. Attı mı lan az önce? Bu yo atmadı değil mi? Hadi gönder. Ha, şimdi atıyor. Tamam. Şöyle bir tık bekleyerek attım. Şimdi gelin bakayım baba itler. Hatta direkt şu orta tarafı alabiliriz. Çok güzel oklar kanki. Tebrik ediyorum seni. Şöyle gelin. Binici vurdu. Olsun. Şöyle bıraktım. GG. Bastım yeteneğe de. Bir şey söyleyeyim mi? Burada evrimli fişeklice çok güzel iş çıkartır ama yok ya. Muhafızlar daha iyi. Hani ki attığım oka bak, Allah'ını seviyorsan. Ben yenilmeye hak ediyorum bu arada ya. Tamam kardeş. Bayrağı çektiysen sana bir selam verelim. Ardından da galp atalım. Bayıldın. Lig yolundaki ödüllerimizi alalım. Altın, Destansı Joker kartı, Elit Joker kartı ve Büyük Şampiyon Ligi arkadaşlar. Videoyu da burada sonlandıracağım. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.